No face, no case. Üstümde çelik yelek gibi North Face. Biniyorum at gibi kıza, onun adı Düldül. Kızın içinde dardayım, adım Azer Bülbül. Paketlerim yeşil dolu, getiriyor sonumu. Neşet Ertaş'ım, indirebilir miyim donumu? Düşürdüm sürtüğün faizini, Merkez Bankası'yım. Solcu sürtüklerin üstündeki yeşil parkasıyım. Borsa Kaplanı'nı şimdi anlıyorum, onu götünden sikmek isteyen erkek kankasıyım. Konuşmada tut dilini, fazla sürtükçe konuştum, unuttum ben Türk dilini.
Ya Eren.
Boyattırdım diplerini. Tatlı ister sürtük, ona verdim kendi sik dilimi. Bro, sevme beni sorun etmem, eskortları D M'lerim, farksızım bir forvetten. Yalın değilim, çıkamaz şarkım hiç kornetten. Agaların gay, tanışmışlar gibi hornet'ten. Odam cezaevi gibi metris olacağım. Bütün sikek satanları evlerinde vuracağım. Bu gece öyle bir parti yapacağım ki sanırım iktidar olacağım. Sevmiyorum gotik kızı, jiletliydi kolları. Tek dumanla havadayım Türk Hava Yolları. Senin lyrican yok mu? Durdurdu polis gece ve hemen sordu T C'mi. Kıbrıs'ta hatunu korur EREN sanki Ecevit. Bulursan atarsın foto bebek, sen de seçimi. Görün Nilüfer sikimi ve de der ki necedir. Yine yazarım, kızın götü kocaman sanki dostum salı pazarı. Düşersen formdan andırırsın camo eden azarı. İnlemenden tanırım kızı ben sanki Shazam'ım. Agalarım kanalı hep bulunduran, Karahanlı sürtüklere Ku Klux Klan. Cebimizde tozlar hepsi su bulandıran. Senin kızın eski Opel ama vurduran. Elin kolum uzun bebek, bak her yere erişiyorum. Fıstıkçı Şahap gibi ünlülerle pekişiyorum. Bana sakın bakirce konuşma, anlamıyorum. Erasmus'ta Türk kızıyım, bak her gece sikişiyorum. M R X in it, in it. Bitch, I'm in it, in it, in it. They just wanna know like in it, in it. Everyone say in it, in it.
Eren Cheating. Bebeğim.
Yo, hold on, hold on. Same it, in it. Bitch, I'm in it, in it, in it. They just wanna know like in it, in it. Everyone say in it, in it.